I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like.
Merhaba arkadaşlar. Baştan.
Havaya giremedim.
Merhaba arkadaşlar. Doğa Adamları kanalında yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Küçük bir teknik aksaklık. <laughs> Kayıt. Merhaba arkadaşlar. Doğa Adamları kanal kanalın merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Olmadı. Merhaba arkadaşlar. Doğa Adamları kanalından yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün İzmir Foça'dayız. Burası kampçıların ve Hayır kızım. Hayır kızım.
İş yapıyoruz kızım.
<laughs> Baştan mı?
Başta.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Doğa Adamları'nda yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Foça'dayız. Burası e, İngiliz Burnu. Burası kampçıların ve karavancıların yoğunlukla tercih ettiği bir nokta. Burası merkeze iki nokta üç kilometre uzaklıkta, yürüme mesafesinde bir yer. Burada herhangi bir işletme yok. İşletme olmadığı için bazı dezavantajları var. Dezavantajlarından bir tanesi tuvalet yok, elektrik yok, su yok. Burada tüm ihtiyaçlarınızı yanında getirmeniz gerekiyor. Onun haricinde e, karavancıların yoğunlukla tercih ettiği bir nokta. Yılın belirli dönemlerinde yasaklar gelmesine rağmen burası karavancıların yoğunlukla geldiği bir yer. Buranın denizi berrak, güzel. Burası zaten bir koy, kum değil, çakıl, taşlık. Şu an geldiğimiz dönemde, yani Ekim ayında burada mavi deniz anaları yoğunlukta böyle kıyıya vurmuşlar. Bu aslında hemen hemen tüm Ege'de olan bir durum. Bununla ilgili haber niteliği taşıyan bir durum yani. Çoğu web sayfasında veya çoğu haber sayfasında bunları rahatlıkla görebilirsiniz. Tehlikeli yaratıklar, hayvanlar, tehlikeli canlılar, <laughs> canavar.
Canavar.
Mavi deniz anaları biraz tehlikeli. Neden? Yani vücutta kaşınma, tahriş ve kızarıklığa neden oluyor. Onun haricinde e, güzel bir yer. Şehre yakın, yürüme mesafesinde yaklaşık on on beş dakikada şehrin içindeyiz. Hatta o kadar sürmüyor bile. Yüzenler var, gayet iyi. Ama yanınızda deniz ayakkabısı getirirseniz iyi olur, kestane ve taşlar için. Burada rahat bir kamp geçirebilirsiniz. Çünkü sakin, Sessiz. Olta balıkçılığı, burada balık çıkıyor. Çok olta atan insanlar var. Burada çadır kurmak ve e, karavanla konaklamak yasaktır diye bir tabela asmışlar Foça Belediyesi tarafından ama biz geldiğimizde biz bir gece burada karavanla konakladık ama hiç kimse gelip hiçbir şey söylemedi. Ama onun haricinde mesela devriyeler devamlı geziyor, polis geliyor, işte jandarma geliyor, geziyorlar. Bir sıkıntı yaşamadık. Kimse de gelip niye siz buraya çadır kurdunuz, karavan çektiniz, konakladınız, niye ateş yaktınız diyen yok. Tabii ki ateşi yerde yakmıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki e, mangalda ateşimizi yaktık. Bol bol yelkenli görebilirsiniz. Rüzgarlı bir yer. En azından bu mevsimde. Şöyle geniş bir kum alanı var. Kum da değil yani, böyle toprak, kum, çakıl karışımı bir alanı var. Sert bir zemin aslında. Plajdaki gibi böyle rahat yatarım diye düşünmeyin. Buraya mutlaka matınızı veya işte şişme yatağınızı vesaire getirin. Bugün size Foça İngiliz Burnu'ndan bahsettik. Burayı size elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Eklemek istediğiniz bir şey varsa, bizim bilmediğimiz bir şey varsa mutlaka yorumlarda bundan bahsedin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Doğayla, sevgiyle kalın.
I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like.